Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Engin Hoca'dan ilham aldık. Acil şehir dışına çıkmam gerekti. Bu sebeple de elektrikli araba kullanmadım. Elektrikli araba kullanmamakla ilgili size bir iki cümle edeceğim. Şimdi çektiğim arabaları da birazcık tanıtsam mı acaba diye sorayım size arkadaşlar. Bu araba iki bin on dört Aralık trafiğe çıkışlı bir B M W X dört. X-Line diye geçiyor paketi. Yani olabilecek her şey var. İsteyebileceğim her şey var bu arabada. O zaman da öyleydi. üç yüz otuz beş kilometre yol yaptım. Bunun dönüşünün birçoğu hız sınırlarının sonuna kadar kullandığımız yüz elli, yüz elli dört ve yağmurlu hava ile oldu. Dolayısıyla tüketim çok daha yüksek olmasını bekliyordum. Ama gördüğünüz ekran işte gerçek tüketimi bu arabanın. Şimdi bu konunun girişi olsun. Birazcık görünüyorumdur umarım. Birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Elektrikli araba pişmanlık mıdır? Videonun başlığını bu yapacağım. Çünkü uzun yola çıktığımda gaz pedalına, hızlandırma pedalına ne dersek diyelim böyle ayağımızı resmen terbiye ederek kullanmak pozisyonunda kalıyoruz. Bugün işte acil bir çıkış yapmamız gerekti. Hızlı gitmemiz gerekiyordu. Şehir dışına çıktım. Bu vesileyle de emektar bu arabamızla çıktım. Çünkü dört çeker başka bir araba tercih etmek istemedim. Hem dizel hem altı yüksek olabilecek, talep edilebilecek bütün alternatifler var. Kış lastiklerine henüz geçmemiştik. Onu da söyleyeyim. Şimdi niye pişmanlık mıdır? Bugün yaklaşık işte gösterdiğim üzere üç yüz otuz beş üç yüz kırk kilometre bir yol yaptım. Ve dediğim gibi bunun dönüşünün neredeyse tamamı hız sınırlarının imkan verdiği ölçüde kullandığım bir güzergah oldu. Elektrikli arabayla eğer bu yolu yapmak isteseydim mutlaka bir tam şarja yakın harcardım. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü dediğim gibi hava yağışlıydı. Artık hava sıcaklığı on beş on dört derecelere düştü. Bunların hepsi biliyorsunuz artık elektrikli arabanın tüketimini çok etkileyen şeyler. Bu sebeple eminim ki bu hızlarda, bu kullanımda kullansaydım eğer mutlaka bir tam şarj gerekecekti. Evet, uzun yolda hala elektrikli araba pişmanlıkmış arkadaşlar. Bunu anladım. Dizel, evet, şimdi iki bin yüz lira para verip e, deposunu doldurduğumda gerçekten acıtıyor. Elektrikli arabalarda böyle paralara şarj etmiyoruz. E, özellikle evimizde şarj ediyorsak bu kadar yüksek maliyetli olmuyor. Ama e, gerçekten işte acil durumlar için herhalde halen bir evde böyle bir e, imkan olması gerekiyormuş. Yüksek hızlarda kullanabiliyorsak eğer, ki artık İstanbul, İstanbul'u bağlayan illerin çoğunda e, Kuzey Marmara Otoyolu, işte İzmir Çevre Yolu gibi birçok yolu kullanabiliyoruz. Bunların hepsinde yüksek hız sınırlarına artık çıkabiliyoruz ve Elektrikli arabada bunları bu limitlere kadar kullandığımız zaman gerçekten elektrikli araba eziyet haline geliyor. Geçen gün yine bir abimizle görüştük. Kendisi Mersin'e gitti. Belki bu videoyu da izleyecektir. Taycan Cross Turismo ile gitti. Yani izni olsa da keşke attığı mesajları paylaşabilsem. Gerçekten pişman olmuştu. Zaten uzun bir yol daha da uzun hale geliyor elektrikli arabayla. O daha bir de çok yeni bir başlangıç seviyesi elektrikli araba kullanıcısı diyelim. Gittiği yerlerde hangi şarj istasyonlarına şarj etmesi gerektiğini çalışmamış. Biliyorsunuz bu bizim arabalarımızda, elektrikli arabalarda önden çalışılması gerekiyor. Hızlı istasyonları tespit etmek gerekiyor. Boşlar mı, rezervasyon yapılabiliyor mu? Bunların hepsi araştırılması gerekiyor. Daha hızlı bir seyahat için. Ama e, o bunları yapmadığı için ben de o rotayı hiç bilmiyorum. Mersin rotası nerede kullanılır, nerede şarj edilir? Uzaktan da olsa işte şuraya git abi, şurada dur abi, şurada şarj et abi falan gibi şeyler söylemeye çalıştım ama kendi tecrübe ettiğim de bir yol değildi. Özetle evet, mesela şu e, bilmiyorum duyulabildi mi? Rahatsız edici bir şey. Dizel sesi, vites geçişi, titreşimi, işte sürekli bir güç ihtiyacı olması halinde arabayı vites küçültmek gereği hissetmesi falan. Yani bunların hepsi gerçekten can sıkıcı elektrikli arabaya alışan birisi için. Gitmiyor. Yani yüz doksan beygir, üç yüz elli Newton torku var. E, ama gitmiyor geliyor artık bana. Yani bu çok çok iyi giden bir arabayken e, şimdi artık gitmiyor gibi geliyor. Tesla'lardan sonra, E Q C'lerden sonra e, gerçekten alıştığımızın çok çok altında bir performans olarak geliyor bize. Dolayısıyla da o anlamda işte sollamalarda vesairelerde tereddüt ettirtiyor. Aslında söz verdiğim üzere bundan sonra telefonla video çekmeyecektim. İnşallah bir cihaz sipariş ettik. Gelecek. Onunla çekerim diyordum ama o da sürekli ertelendi, ertelendi, ertelendi. Dolayısıyla dedim ki artık bir video çekelim. Kısa da bir şey olsa, basit de bir şey olsa en azından bu uzun yolla ilgili elektrikli araba ve fosil yakıtlı araçların en azından arasındaki halen yaşadığım hissiyatı bir anlatayım istedim. Özetle bir ara ya bir tane C L S mi alsam, işte bir beş otuz mu alsam falan, bunları bile düşündüm yolda. Uzun yola giden arkadaşlar çokça düşünecektir. Elektrikli araba bu anlamda hızlı gidebiliyorsanız, hızlı gitmek istiyorsanız, yavaş gitmek sizi yoruyorsa, sıkıyorsa, üzüyorsa bunların hepsini üst üste koyduğunuzda gerçekten halen fosil yakıtlı araçlar düşünülebilir. <laughs> Ben bile buraya geldim. Şu saatte kaç yıldır elektrikli araba kullanıyorum. Bir tane de çok yakında bir i yedi videosu çekeceğim. Dün akşam bir test ettim. Birkaç gün alıp o arabayla da gezersem onunla ilgili de bir video çekeceğim. O tekrar fikrimi değiştirebilir. Şimdilik bu kadar diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.